Eyvallah.
Güzel.
Güzel güzel, fena değil.
Çok iyi. Abi sıradaki.
İslam'da sıra. İslam çıkar mı la bir eldiven?
Abi düşünüyorum ya. Hissettim. Baksana pembe memme geçiyor.
Of İslam. Gene mavi gene mavi. Hiç olmuyor bu iş ya.
Bir sıkıntı yok abi. Mavi alan sonra pembiş.
Senin batman biraz doğalmış kardeşim. Çok battım diyorsun ya. Biraz şanssız gibisin sanki.
Evet. Evet abi.
Amına koyayım, amına koyayım.
Oy!
Amına koyayım.
Abi!
Bak ne olur viral olacak bu arkadaşlar, lütfen. Benim tepkime kızmayın.
Abi şaka mısın ya?
Amına koyayım, eldiven çıktı. 4 tane kasa açtım. Hayvan gibi para kazandım ya. Binlerce lira kazandım amına koyayım ya.
Ananı sikeyim.
Eldiven çok iyi bu arada.
Oğlum çok iyi lan.
Abi kimin hakkıydı bu?
Abi 4 tane açtım. 4 fucking tane açtım. 4 tane açtım ya.
İslam şerefin varsa açma kanka başka.
İslam kanka bunu da PlayStation 5'e
Açma.
Ben
bıraktım.
Kanka.
diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Abi ne yapıyorsun?
Abi çok rahatım abi.
O nasıl pozisyon oğlum? O nasıl pozisyon?
İn in. <laughs> Ne yapıyorsun?
Çok güzel amına koyayım.
Abi dedim İslam abi dedim.
Direkt kafam güzel oldu yani bu çıkınca. Abi nasıl bir saçmalık ya.
Oğlum çok iyi lan.
Abi siktir git ya.
Kanka beyler çok güzel tipi, bakar mısınız bir tipine?
Kanka.
Lan ne bu? Leopar mı ne bu?
Ben abi.
Tipine bakar mısınız şunun ya?
Evin ilk sarısını ikinci günde çıkardık ya.
İkinci yayında evin ilk sarısını dedim ki ben hiçbir kasadan açmadığım kalmayacak. Amına koyayım ya. Ama nasıl yalandan geldi? Kenardan kenardan böyle.
Evet evet ya, hiç beklemiyordum lan.
Abi çok ince geldi, çok ince.
İslam abi ne düşünüyorsun?
Oğlum.
Ya beni ne düşüneyim oğlum?
Kaç para bu?
Ne çok kötüyüm şu an.
Bu kaç para?
Belki yoktur bile
Abi 7000 lirası var.
7000
pazarda var ya.
7000 lira.
lira mı?
Bence rahat var.
7000 lira mı? Abi çok iyi ya. Amına koyayım, çok iyi beyler ya.
Bu pazarda yok bu item bu arada yani.
Abi 10.000 lira.
Woohoo! 10 bin liraymış oğlum.
Tamam işte yok.
10 bin lira. 10 bin lira.
Oha! Oha!
10 bin lira.
Çok kârdayız.
10 bin lira. Amına koyayım.
Oğlum çok iyi lan.
İslam kanka direkt çarka geçelim ya, hiç şey yapma yani.
Evet İslam ya.
Biraz gururun onurun varsa.
Kanka inanılmaz bir şey ya.
Size bir şey diyeyim mi? Eldiven çıkmış,
Ne diyor? <laughs> Ne diyor şu an?
Anlatamam yani. Kelime yapamıyorum şu an ya.
yüzümüz gülüyor. Çak ne gerek var?
İslam. Çarka geçelim.
Abi bir dakika, pazarda yok 10.000 görevde bu adaşınmış.
Yok abi, pazarda yok bundan.
Ne?
Ne?
Pazarda
Fiyatı belli
10.000
yok diyor oğlum.
abi.
görevde bu adaşınmış.
Pazarda yok mu?
Yani
Oğlum görevde kullanılmış 10.000 lira.
Adaşınmış bu.
Yok yok.
Var ya uf 15-20 kağıt. Ananı seveyim.
Ne 15-20 kağıdı?
oğlum
15-20 bin dolar fiyatı yok.
nasıl ya?
Yok abi, pazarda yok.
Fiyatı yok abi görevde 10.000 bu.
Koysan 100 bin dolar işte, sen koyarsan fiyatı o.
Bakalım mı şuna ya?
Adaşınmış bu.
Pazarda yok mu şimdi bu? Oğlum çok iyi ama çok farklı duruyor ya.
Yok abi yok, baktım yok.
Oğlum hayatımıza çıkarttığımız en iyi şeyi çıkarttık az önce galiba. Ben hala farkında değilim değerine de.
Kanka direkt kasadan sanırım en iyisi bu ya.
Abi bu çok iyi. Çok iyi bu arada. Aşırı iyi.
Of.
Abi.
Maşallah.
Galiba en pahalı çıkardığımız item şu an bu. Yıllar boyunca.
Kanka çok iyi ya.
Oğlum biz belirliyormuşuz lan.
Oğlum dünyada yok.
Oğlum bir de güzel de görünüyor ha.
Dünyada yok.
Steam'deki en kaliteli işimiz bu galiba.
Yok abi.
Kar leoparı. Uf.
Ay.
Abi fiyatını bir araştırsın bunun şeyler ya, uzmanlar bizim.
Abi 20-30K koysan gider.
Hallederiz. Hallederiz.
Abi ben inanamıyorum. Ben bazen şansıma inanamıyorum ya. Hayatın bir tiyatro olduğunu falan düşünüyorum yani.
Ya Ramus geçmiş olsun kardeşim.
Kanka dünyada kimsede olmayan bir şey. Amına kodum oyunu oynamadık 6 aydır.
Ya.
Geldik 2 yayın yaptık.
Evet.
4. kasayı açtım ya.
Fiyatını biz belirliyoruz lan. Yazalım 50 bin lira mı?
Kanka valla inanılmaz ya.
Uf.
Bir de üstüne İslam çark çevirecek. Oradan PlayStation falan
Kanka
Evet,
Tabii tabii.
alacağım.
oradan da PlayStation bulsana Allah aşkına.
konu kapandı.
Konu abi
Bir şey diyor mu İslam şu an? Hala açma gibi bir şey var mıymış?
Bak düşünsene. Bak dünyanın en pahalı eldiveni sende.
Abi oradan bir tane bilgisayar bulsana Allah aşkına.
Rahat olalım ne çarkı ya. Bence bu konu üzerinde konuşmalıyız.
dünyanın en pahalı eldiveni sende diyor.
Bunu nasıl satırız?
Kanka sesin gidiyor.
Ne deriz?
Disconnect mi atacaksın? Ne yapacaksın? <laughs>
<laughs> Yok.
Pink MS.
<laughs> Yani abi ben gerçekten
Abi.
Çocuk şey abi bu tiyatroysa ben çiçeğim yazmış ya.
inanamıyorum.
Kanka ben de inanamıyorum bak.
Oh my God yani gerçekten
İnanamıyorum şu anda. Anlatamam sana ya.
Tamam abi geçmiş olsun.
oh my god.
Senin ben şansını sikeyim birader ya.
Çok harbiden farklı bir şans var değil mi bende?
Gerçekten.
Bunu bir konuşmak
Çok ciddiyim ya.
Kanka çok
lazım yani.
Cantu abi.
Oğlum harbiden
konu kapanıyor, anladın mı yani?
Konu <laughs> kapandı ya beyler.
Kanka konu kapanıyor, bitiyor yani.
Hayır ben bugün bir daha mesela kasa açma fight falan istemiyorum. Yapmam yani, anladın mı?
Kanka kasa açma, fight might hepsi
Cantu abim.
İslamcım.
Ben de evet, ben de
Fight Club amına koyayım.
Bu
Efendim canım.
Abim.
Unlost'la bir süre kasa konuşmam.
direkt end of the topic yani, bitti.
Efendim.
Abimsin ama gerçekten şansını sikeyim yani.
Bro yeryüzünde seninle bu konuda iddialaşacak kimse kalmadı amına koyayım.
Gerçekten abim.
Abim sinema şansını sikeyim diyor.
İslam biz bu duyguyu hep yaşıyoruz kanka ya.
Bir şey diyeceğim, bu belliydi.
Bazı durumlarda.
Ne?
Paslardan belliydi bu. Paslar geldi ya.
Abi evet, paslardan bir terslik vardı hayatta bana bugün.
Bir yerde patlayacaktı yani.
Evet. Evet.
Şurada yerlere falan yattım. Pas geldi 3 kere.
Evet. İki tane pas getirttik oğlum, şanssız oldu herifler.
Evet.
Abi bakın arkadaşlar bu kadar kolay işte.
Unlost bitmiş diyecekler diye bu yayın, yemin ediyorum
70.
Evet evet.
çıkarmasan şunu. İki tane pas geldiği için sana Unlost bitmiş diyecekler.
Kanka bu var ya hiç yoksa hakikaten 20.000 dolar bile olabilir bu. Öyle silahlar var oyunda.
Evet. Evet.
Ben diyordum balon balon diyordum da adam soktu.
Oğlum elim kolum titriyor, anlayamadım amına koyayım, kendime gelemedim.
Ya Cantu abi şöyle düşün, görevlisi 10.000 15-20 bindir bu.
Tamam ya, bunu ben pazara 50 bin lira diye bir koyarım abi.
Tamam Melih yeter gülüm ya.
Görevlisi 10.000 TL'ymiş.
Tamam.
Aha, bu az ışınmış.
Bu az ışınmış.
Ya ne alakası var?
Seninki az ışınmış.
Satmaya kalksan 1000 lira
Hayırlı olsun abi yeni
Oh,
etmez yani.
eldivenin.
direkt taktın, hayırlı olsun abi.
Buna bir isim koyalım beyler. Ne diyelim? Rammus53 yazalım buna.
Ramus Leopard diyelim.
Hatırası.
Yaz abi yaz.
Ramus
Yaz.
Ramos
53.
<laughs>
eldiven yazar.
Ramus Eldiven.
Ramos'a giren
Ramos eldiven.
53.
Evet İslam, peki önemli bir soru. Yani çevirecek misin?
Evet abi.
Devam edecek misin benimle yarışmaya hala bu konuda?
Ben şu an